Avcı üstüne çıkmıştı. Onu boğuyordu ve Joel silahına ulaşamadı.
Tanrım. Peki korktun mu?
Yani düşünmedim bile. Sadece oraya koştum, silahını aldım ve onun suratından vurdum.
Kaç yaşındaydın?
14.
Abi ya. Herife amma da güzel vurdum ha.
Hem de ne vurdun? Ah.
Ah, kötü oldum.
Yanıma gelme dememiş miydim ben sana?
İyi ki gelmişim ama değil mi?
İyi ki veledin birinin sıktığı kurşun kafamı patlatmadı.
Ulan var ya, yeter. Ya Ellie zor oldu biliyorum ama ya o ölecekti ya da ben. Canımı kurtardın, çok sağ ol. Bunu söylemek çok mu zor Joel?
Gitmemiz gerekiyor.
Önden buyur.